Millet selamlar, herkese günaydınlar, mutlu sağlıklı bir hafta diliyorum. Gördüğünüz gibi kendi mekanımda değilim yine. Dubai'deyiz. Ee, bir üç gün daha burada olacağız. Güzel bir etkinlik var. Blockchain Summit. Aslında e, Blockchain Future Event olarak geçiyor. Çok fazla firma, çok fazla proje, e, çok fazla şirket var. Ve gerçekten e, çok keyifli aslında bakarsanız teknolojinin bu kadar içinde olmak ve gelişmeleri, kendi ekosistemimizdeki gelişmeleri bu kadar yakinen takip etmek çok keyifli. Tabii biraz e, yorucu ama dediğim gibi e, kesinlikle değiyor. Bir üç gün daha buradayız. Ondan sonra ülkeye döneceğiz. E, keyifli bir süreç geçiriyoruz. Bu konu, bu tarafta e, bu süreçte siz de biraz ihmal ediyorsam kusura bakmayın lütfen. Şimdi dün gece Bitcoin'de yüzde dörtlük bir hareket olmuş. Grafik açık zaten. Benim kendi e, hesabımdan giriş yapamadığım için e, X bir hesaptan giriş yaptım. Dolayısıyla arada reklamlar çıkabilir. Kusuruma bakmayın şimdiden. Şimdi Bitcoin'de dün akşam bir hareket olmuş. Dediğim gibi sabaha karşı e, uyuduk biz. Neyse baktım grafiklere, e, bir yüzde dörtlük hareket var. Tabii biliyorsunuz bu tarz hareketler insanı heyecanlandırıyor ister istemez ama şimdi grafik üzerinde de konuşacağız. Ne kadar heyecanlanmalıyız, ne kadar heyecanlanmamalıyız. Bunlar çok önemli. Neden? Çünkü böyle biraz araştırma yaptım. Ee, hani neden bu yükseliş oldu? Ee, bir haber mi var, bir gelişme mi var vesaire. Gördüğüm şey sadece e, Grayscale'in işte biz e, bütün hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bütün yolumuza devam ediyoruz. Bir de e, Bloomberg analizlerinin işte bu ARK Invest'in E T F başvurusunun e, önümüzdeki aylarda e, onaylanma ihtimalinin çok yüksek olduğuyla alakalı. Bunun dışında hiçbir şey göremedim. Belki ben bir şeyleri kaçırıyorum ama bilemiyorum. Hani gördüklerim sadece bunlar. Yani yine E T F mevzuları. Tamam, bunlar güzel haberler. Eyvallah, kabul ediyorum. Ama e, şimdi birkaç analistin yaptığı bir analiz e, ve işte bunlar yüzde doksan onaylanacak demesiyle ve de şirketlerden birinin e, işte biz hazırlıklarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz demesi piyasanın kondisyonunu, mevcut kondisyonunu ne kadar e, değiştirir? Bu aslında asıl sorulması gereken soru bence bu. Bu piyasanın kondisyonu ne kadar değişir? Yani e, bu gerçekten içinde bulunduğumuz global ekonomik kaosu, işte e, efendime söyleyeyim bu finansal finansal kaosu e, değiştirir mi bu haberler? Hayır. Yani bence çok zor. Dolayısıyla dikkati elden bırakmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Bakın bu demek değil ki hani buradan tekrar düşecek, işte ne bileyim yüzde dört verdi yüzde on geri alacak falandan bahsetmiyoruz. Bizler trade eden insanlar olarak buna ekstra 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 dikkat etmek zorundayız. Şimdi Bitcoin grafiğine bir dönelim isterseniz. Grafik üzerinden konuşsak daha makul olacak gibi. Hatırlarsanız Cuma günü Barış kardeşle, Barış hocamla bir e, yayınımız var. Orada hem on-chain verilerini hem de benim pivotsal analiz sürecini sürekli konuşuyoruz. Şimdi o yayında şundan bahsettik. İki tane yığılma bölgesi, biri destek, biri direnç niteliğinde ve dedik ki Bitcoin bu iki yığılma arasında hareketini sürdürüyor. Peki biz burada neyi gözleteceğiz dedik. Hatırlıyor musunuz? Şu aralık. Peki biz burada neyi gözeteceğiz? Biz burada bu yığılmalardan hangisinin öncelikli olarak eriyeceğini gözlemleyeceğiz. Bizim yapmamız gereken şey buydu. Şimdi bu ne demek? Yığılmanın erimesi ne demek? Baktığınız zaman diliminde örneğin burada dört saatlik grafik bakıyorsanız dört saatlik zaman diliminde bu yığılmalardan birinin üzerinde ya da altında mum kapanışı olması lazım ki biz o yığılma eridi diyebilelim. Dolayısıyla bu yığılma eridikten sonra, bu yığılma bölgesi emir blokları eridikten sonra artık şunu söyleyeceksiniz. Evet, direnç yığılması eridi ya da işte burada olsaydı diyecektik ki destek yığılması eridi. Fiyat aşağı doğru gidebilir. Niye? Çünkü yığılma bölgesi eridi. Burada fiyat eridi burası. E, direnç yığılması eridi. O zaman fiyat yukarı yönlü gidebilir. Neden? Çünkü direnç geçildi. Oradaki direnç satış e, blokları eridi demeliyiz diye konuşmuştuk geçtiğimiz yayında. Peki ne olduğuna bakalım. Direnç yığılması eridi. Direnç yığılmasının erimesi bakın burada da bu yığılmanın üzerine çıksa da baktığınız zaman diliminde bu bir iz düşümü olarak kaldı. Yani üzerinde mum kapanışı gerçekleşmedi yığılmanın. Bu çok önemli. Ondan sonra defalarca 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 denenen bu yığılmanın en nihayetinde üstünde mum kapattı. Peki bu ne demek bakın. Burada yığılmadan sürekli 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 bir parça bir parça bir parça bir parça şeklinde alınıp en nihayetinde bu yığılmanın eriyip mumun üzerinde kaldığını görüyoruz. Mum üzerinde kapandıktan sonra siz burada ne kazandınız? Bakın eğer burada mum kapanışını beklemeden işleme girseydiniz çok canınız sıkılacaktı. Niye? Çünkü işte ben aldım düştü muhabbeti olacaktı. Ama mum üstünde kapandı. Normalde baktığınızda buradan sonra işte ne kaybettiriyor size? yüzde sıfır nokta dört. Yani işleme yüzde sıfır nokta dört geç girmiş olursunuz mum kapanışını beklerseniz. Mum kapandı. Ya burada girmenizle bakın burada girmenizle burada girmeniz arasında yüzde birin yarısı kadar bir fark var. Öyle söyleyeyim size. Mum üstünde kapandıktan sonra işleme girdiğinizde aldığınız kar, bakın mum kapandı burada, aldınız, girdiniz işleme, aldığınız kar yüzde üç buçuk. Eğer burada girmiş olsaydınız örnek veriyorum yüzde dört olacaktı bu. Sizce bu alınabil-, alınacak bir riskli al-, risk mi? Alınması gerekiyor mu bunun? Bence kesinlikle hayır. Ee, üzerinde çizdiğiniz çizgilerin üzerinde mum kapanışını beklemeniz en verimli olan şey olacaktır. Yani nedir? Yığılma bölgesi üzerinde mum kapattı ve yola devam etti gibi düşünebilirsiniz. Şimdi yüzde üç buçukluk, yüzde dörtlük bir artış B T C'nin az önce de söylediğim gibi mevcut kondisyondaki bütün yapısını değiştirir mi? Tabii ki değiştirmez. Baktığınızda yine yirmi sekiz bin direncini defalarca defalarca konuştuk. Siz bir trader olarak, alsat yapan bir tüccar olarak buradaki süreci değerlendirdiyseniz ne ala. Baktığınızda dip bölgeden yüzde beşlik bir hareket, dediğim gibi lokal dip bölgeden yüzde beşlik bir hareket. Zaten biz bunun videosunu da dediğim gibi bunun anlatımını videoda konuşmuştuk geçtiğimiz cuma günü. Ee, çok da uzak bir geçmiş değil. Şimdi burada artık dikkat edeceğimiz husus şu. Yeni bir direnç seviyesi var önümüzde. Altta destek seviyelerimiz zaten belli. Hatta sizin güzel hatırınız için şurayı, şu seviyeyi de işaretleyeyim ki bence önemli bir seviye. yirmi yedi bin iki yüz seviyesi bence önemli bir seviye dediğim gibi. Burayı şöyle alabilirsiniz. yirmi yedi bin dokuz yüz. Tabii bu zaman dilimi büyük bir zaman dilimi. Bakın yirmi yedi bin iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yığılması artık burası. Artık burası bir yığılma, bir yığılma bölgesi. Ne yığılması? Destek yığılması. Günlük mumlarda gayet net bir şekilde görülebilen bir destek yığılması. O zaman artık oyun planımı şöyle kurgulayabilirim. Bakın bu bölgede yani yirmi altı bin dokuz yüz ile yirmi altı bin yedi yüz arasındaki bir e, range'in bir alanım vardı ya ve ben burada fiyatın ne tarafa doğru gideceğini görmek istiyordum. Şimdi aynı şey bu bölge için geçerli bakın. yirmi yedi bin beş yüz ile yirmi sekiz bin arasında artık bir trade alanım var, bir e, range, bir, bir bölüme var yani bir bölüm var. Artık bu bölümü ben küçük zaman diliminde gayet takip edebilirim ve işte alım yapacaksam bu yirmi sekiz bin direncinin geçilmesini bekleyebilir. Aynı burada yaptığım gibi üstünde mum kapanmasını bekleyebilirim. Ya da daha küçük zaman diliminde ara yığılmalarımı, ara destek direnç bölgelerimi belirleyebilirim. Bunlara göre hareket edebilirim. Bu tamamen sizin kontrolünüzde olan bir süreç. Ama bakın burası şu anda bir direnç, bir direnç yığılması, direnç bölgesi. Dolayısıyla sizin işinizde destek ve dirençler arasında alım satım yapmak. Uzun vade işlem yapanlara, yani uzun vade yatırım yapmaya başlamış olanlara söyleyecek bir şeyim yok tabii ki. Bizler on beş binlerde uzun vade alımlarımızı yaptığımızı defalarca konuştuk. Bizim için orası hem on-chain tarafında hem pivot tarafında, yani teknik tarafta bütün beklentilerimizi karşılayan bir bölgeydi. On-chain verilerinin tamamı e, dip bölgedeydi. Pivotlar, haftalık pivotlar oluşmuştu. Günlük dört saatlik pivotlar oluşmuştu. Yani orası e, uzun bir süre bekleyişten sonra gerçekten bounce'un gelmesi için muhteşem bir bölgeydi. Dolayısıyla e, bu noktada artık bizim yapmamız gereken şey ne tarz bir tüccar olduğumuzu belirlemek. Ethereum'a da bir bakalım isterseniz. Çok uzatmayacağım bu hafta konuyu. Malumunuz etkinlik var. Ethereum U S D T olarak baktığınızda hatırlarsanız Ethereum'da bir yine e, grafiğimiz vardı. Şimdi şunu bir günlüğe çekelim.
Bu yığılmayı hatırlıyorsunuz değil mi? Bu yığılmayı gene beraber çizdik sizinle. Bu günlük mumlarda, dört saatlik mumlarda da bu yığılmayı hatırlarsınız. Buradan gelen bounce'da şu anda Ethereum birazcık daha böyle e, elle tutulur bir aslında şey göstermiş, hareket göstermiş ama yeterli, yetersiz olması konusunda Bitcoin'le çok da uzak bir şey de değil, durumda değil. Çünkü e, ben artık ne diyorum biliyorsunuz? Bitcoin için endeks diyorum. Kriptonun endeksi olma konusunda bence e, artık kalıplaşan bir sürece sahip Bitcoin. Dolayısıyla burada bizim bu endeksi takip etmemiz lazım. Nasıl BIST yüze hisse alıp satarken e, geleneksel tarafta BIST'i de yani endeksi de kontrol ediyorsak ya da işte e, Nasdaq kontrol ediyorsak, S and P beş yüz kontrol ediyorsak o taraftaki şirketlerin hisseleriyle e, uğraşırken ya da bir banka hissesi alırken X banka bakıyorsak, endekslere bakıyorsak kriptoda da aynı şey olmak zorunda. Eğer bir altcoin alacaksanız ya da bir varlığa yatırım yapacaksanız endekse yani Bitcoin'e bakmak zorundasınız. E, bu artık kaçınılmaz. Dolayısıyla Ethereum için de şu anda mevcutta aslında konuştuğumuz şeyden çok uzaklaşmış değiliz. E, sevgili dostlarım, cancağızlarım, yani toplasanız burada yüzde üç buçuk, yüzde dörtlük bir hareketten bahsediyoruz. Bu mevcut global kondisyonu değiştirecek, yani ekosistem çapında düşünürsek mevcut ekosistemin yoğunluğunu değiştirecek bir hareket değil, bakın tekrar söylüyorum. Ama çok güzel hareketler, daha doğrusu çok güzel haberler arda arda gelmeye devam eder. O zaman iş değişebilir. Şu anda mevcutta böyle bir durum söz konusu bence değil. Dikkatli olmak zorundayız. O zaman şöyle toparlayalım. Geçtiğimiz saatlerde yüzde dörtlük güzel bir bounce geldi. Bounce'un sebebi benim şu anda gördüğüm, e, E T F'lerle alakalı yine e, ARK Investing'in e, E T F başvurusunun onaylanmasının yüzde doksan oranda gerçekleşeceğini birkaç ay içerisinde söyleyen, e, bir analist grubu. E, onun dışında Grayscale'in, e, kendisinin mevcut süreçlerini devam ettirdiklerini, bu konuda her şeyi yaptıklarını söyledikleri bir haber dışında bir şey dediğim gibi göremedim. E, bunun dışında bir şey varsa siz de yorumlara belirtebilirsiniz. Böylece ben de görmüş olurum. Lütfen ama lütfen kimsenin söylemine kulak asmaksızın araştırma yaparak kendinizi hem teknikte hem temelde, yani piyasa dinamiklerini araştırmak hususunda geliştirerek sürecinize devam edin. Kendinize çok çok dikkat edin. Muhteşem bir hafta, muhteşem bir gün diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu bir haftamız olsun. Öpüyorum sizi. Kendinize lütfen dikkat edin.